Hoca Nasreddin Konya'da lokantaya girmiş. Yemiş yemeği yemiş, gelmiş vezneye. Parası olmadan yemek yiyenlere ne yaparsınız demiş. Ne demek istiyorsun demişler. Basmışlar dayağı, atmışlar dışarı. Ya bu Konyalılar ne güzel insan demiş ya. Vura vura yemek getiriyorlar adama demiş ya. Numan Bey de sağ, Numan Bey de sağ olsun bize hem yemek yedirdi, hem bir araya getirdi, hem Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzuruna bulundurdu. Yine Konya'da imamın birisi namaz kıldırırken biraz yürüyormuş. Hoca Efendi namazda yürüyor diye Hoca Efendi'yi sürmüşler. Hoca Efendi üzülmüş. Niye sürdünüz beni demiş. Biraz yürüyorsun onun için demiş. Demişler. Ben namaza durunca aklımı üç yerde kaybederim demiş. Bir, namaza durduğum zaman dünya aklını, filmini, hesabını, kitabını bırakırım. Bizim gibi namaza durunca bütün filmler aklına gelmezmiş. İki, peygamberimi hatırlayınca ben aklımı kaybederim demiş. Kaybediyor, deli olmuyor. Coşuyor. Bir evime misafir gelince de aklımı kaybederim. Şimdi biz korkudan aklımızı kaybediyoruz misafir eve gelince. Misafirlik, misafirlik kalktı.
Sakın abi.
Kardeş.
Hanıma sormadan eve misafir davet edemiyoruz.
Bu buz, bir buz versene bir tane.
Hanıma soruyoruz.
Bir buz buz.
Hanım diyor ki bugün diyor filmde diyor şu program var. Yarını var, bugün bu var. Misafir de yok, bereket kalktı. Selam yok, bereket kalktı. İnsanlık, İslam kalktı. Yeryüzünde huzur ve mutluluk kalmadı.
Aynen.
Ha, şimdi haram helal karıştı. Faiz helal, hoca da buluyorlar helal, helal diyecek.
Buz getiriyorsun değil mi? Buzu anladım.
Efendim helal de haram olsun canım, bir cami yaptırır kurtarırım paçayı.
Buz buz. Kaynar su döküldü.
Olsun canım, sadak, sadaka veririm.
Abi buz alabilir miyim bir tane?
Ya yanıyor hoca efendi, buz getir. Şimdi e, e, eli yandı, yaktınız hoca efendi.
Yok. Evet.
Şimdi kıymetli kardeşlerim, hesapları, kitapları düzgün yapalım. Ölümler, belalar kapımızı her gün çalıyor. Allah dünyayı yaratmış. Dünya sallanıyor. Dağlar etrafına koymuş. En kuvvetli dağ, dağa dayanamamış. Demir koymuş, demir de dayanamamış.
Daha sonra yeryüzünde en kuvvetli nedir demişler. En sonunda sadaka. Az sadaka çok belayı def eder. Akşam Almanya'dan bir arkadaşla konuşuyorum. Hocam dedi, arabada otobüste şoför. Uyumuşum dedi. Bu arabaya binmeden önce birisi yardım istemiş. Cebimde beş avro vardı, verdim. E hocam demişler, bir şey kalmadı cebinde. Olsun, peygamber de öyle yapıyordu demiş. Gittim otobüse bindim diyor. Uyumuşum dört yüz kilometre diyor. Uyuyarak gitmişim. Otobüs dolu diyor. Bir gözümü açtım. Gözümü açarken gözümün önüne bir kağıt geldi diyor. Bir gözümü açtım, karşıda havra var. Bir tarafta direk var, bir tarafta da çimen var. Havraya girmeyeyim, son anda havrada ölüm, ölür, ölürüm ölürüm dedim diyor, aklıma geldi. Direğe vurmayayım, parçalanırım, çimene gireyim dedim diyor. Girdim, paçayı kurtardım diyor. Az sadaka ne yapmış?
Aynen öyle.
Kurtarmış. Sadaka demek vermek demek. Al- Almanya'da Ramazan münasebetiyle gitmiştim. Akşam iftarını yaptık. Oğluyla beraber birisi geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hocam bugün başımıza büyük bir bela geldi. Hayrola dedim. Adamın birisi dua yaptı. Ya Rabbi beni altmış üç yaşından fazla yaşatma. Ben peygamberimden fazla yaşamak istemiyorum. Benim ömrümü altmış üçten fazla yaşatma al demiş adam. Yanındaki de amin demiş. Hocalar dua yaptım amin der. Ben bir akşam dua yaparken şaşırmışım. Ya Rabbi bu cemaatin belasını ver demişim. Yine amin demişler. Rastgele ne olursa olsun. Neye dua yapıyorsun, neye amin diyorsun bunu bileceksin. Adam dedi ki ben de amin dedim. Demiş ki adam sen niye amin dedin? Ben arzu ediyorum altmış üç yaştan fazla yaşamak istemiyorum. Sen de mi istemiyorsun? Yok demiş, ben emekli olacağım demiş. Ben ölmek istemiyorum.
Öyle gider.
Ama demiş amin dedim. Amin demek Ya Rabbi beni de yaşatma demek demiş. E ne olacak demiş ya? Büyük bir hocaya danışman lazım bunu demiş. Biz de Türkiye'den gittik ya, Eyüp Sultan Camii'nin imamıyız, büyük hocayız. Geldi adam bize danışıyor. Ne yapacağız bu sözü amini geri almak istiyorum. Dedim ki büyük sadaka vermen lazım. Büyük sadaka verirsen sadaka ömrü uzatırmış değil mi hocalarım? Hocaların yanında konuşmak zor olur. Hocamız daha yaşlı tabii, sakal falan bırakamamış, daha çocuk yaşlı da. Ha, hiç, hiç sünnetten bahsetmemiş camide herhalde. Çünkü sünnetten bahsetse Eyüp'e bir vaiz gelmiş. Genç. Mahmud Efendi'nin de yakını. Bıyık falan yok. Vaiz geldim dedi.
Sen mi dedim. Mahmud Efendi dünyaya sakalı yaydı. Sen akrabasısın. Ne lan dedim bu metruş. Vallahi dedim kürsüdeyken bir adam koyacağım. Hoca Efendi sakal ve bıyık ne demekti diye sana sorduracağım. Kürsüde sana bunu sordurmaya alçak olsun dedi. Eyüp Sultan Camii'nin kürsüsüne böyle sakalsız bıyıksız nasıl çıkacaksın lan dedim. Anında bıraktı. Şu anda sakallı geziyor. Tenkit edeceksiniz yerinde. Kırmadan, üzmeden. Şimdi ne anlatıyordum?
Amin demeyi geri almaya.
Amin, amini geri alacak hocam, ben de merak ediyorum.
Heh. Ha, bak bir yakalanırsa.
<laughs>
Şimdi dedim ki büyük para vermen lazım, ömür uzayabilir. Verelim hocam dedi. Tabii biz sadaka deyince cepteki en ufak para. Elini cebe sokarsın, beş kuruş varsa onu verirsin. Öyle yüz liraya falan dokunmazsın. Canı, canın gider. Dedim ki sadaka demek vermek demek. Niye sen çok yaşamak istiyorsun? Dedi altmış beş yaşına gelince emekli olacağım. Aa, burada yaş uzaması var bir. Emekli olmak var iki. Buraya büyük para vermek lazım. Verelim hocam dedi. Ne kadar düşünüyorsun dedi. Dedi işte ya ne kadar olursa. Hani bin euro falan mı? Olur filan dedi böyle. Dedim ki ben onu ta şu anda hesaplayamam. Tam içinden çıkamam. iki yüz elli bin euro filan bu iş ancak kurtarır dedi.
Hocam sen
Oradan kaçmıştır hocam o.
Ya, yanında oğlu da var. O oğlu, oğluna bakıyor.
Ben git ben gideyim demiştir o zaman.
Oğluna dedim ki ne dersin bu işe? Bilmem ki dedi.
Hep
Ya yaşını dişini almış dedim. iki yüz elli bin euro buna vermektense ölsün gitsin dedim. Bilmem ki dedim.
ya bilmem ya. iki yüz elli geç.
Yani diyor ki böyle emekliyim diyor işte şöyle yaparım böyle yaparım. Konuşuyorsunuz malımız var paramız var diyorsunuz. Geriye geldi emekliyim ben. Emekli ne demek? Oğlan dinlemez. Torun gelmez. Ki, kimse uğramaz.
Aynen.
Aylıkla durursan dur.
Hocam ben o anda söylemedim ama hocam.
Para, para verdirmez. Emekli lafını konuşmayın. Zengin sen zengin. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şimdi dedim ki ben şimdi camiye gideceğim, kürsüye gideceğim. Bu işi sonra tamamlarız. Adam şimdi durdu. Gittim kürsüye. Bu akşamki vaazımız onun üzerinde oldu.
Allah sen.
Bir sene sonra aynı camiye yine görevim düştü. Gezici vaizim. Bunu anlattım. Neredesin dedim. Buradayım hocam dedi. Ne yaptın dedim. Atlattım dedi. altmış üç atlatmış.
Ha, altmış üç altmış.
Üç yaşında
At, hadi yolun açık olsun dedim. Daha bir sene sonra İsviçre'ye gittim.
Evet.
İsviçre'de camide, Almanya'daki camiden birisini gördüm. Hemen görünce hemen onu sordum. Ne haber, ne, ne yapıyor dedim ya filan kez. Öldü hocam dedi. altmış beşi bulmadan elmiş.
Yani.
Ha, öyleyse güzel kardeşlerim, bu hayat bizdeyken, akıl baştayken, can tendeyken, irade bizdeyken aklımızı başımıza alıp yapabileceğimizi yapalım. Şeye gideceğiz Kudüs'e. En az yirmi tane varlıklı Hacı Efendi'ye telefon ettim arkadaşlarıma. Hocamı senden Allah razı olsun hemen. En son kesin kararı verelim dedim. Hocam benim bugün işim var. Öbürü bilmem şunun var. Öbürü bilmem neyim var. Ne işin var? Ne işin var?
Tehlikeli bölge Kudüs.
Selahaddin Eyyubi Kudüs'ün Fatihi. Gülmüyor. Niye gülmüyorsun imam diyorlar. Kudüs'ü ağlarken ben gülemem diyor. Ben elhamdülillah otuz küsür defa Hacca Umre'ye gittim. Bir defa Kudüs'e gittim. Hala burası yanıyor.
Evet.
Öyleyse imkanımız eldeyken, yok çocuğun hatırı, elbette çocuklarımız için çalışacağız. Elbette torunlarımız için çalışacağız. Ama hayrımızı, hasenatımızı, insanlığımızı, adamlığımızı yerine getirelim. Çok uzatıp da canınızı sıkmayayım.
Yahudilerin
Böyle hocanın birisi camide konuşmuş. Demiş ki Allah'a güvenirsen, Allah denizleri kara, karaları deniz yapar. İnanırsan her türlü kapıyı sana açar. Cemaatin birisi inanmış. Gelmiş Eminönü'ne, Üsküdar'a geçecek gemiyi kaybetmiş, kaçırmış. Hoca camide böyle konuşmuştu demiş. Çekeyim besmeleyi geçeyim karşıya demiş. Çekmiş besmeleyi geçmiş karşıya. Sen de öyle bir şey yapayım deme kendine güvenip de.
Hocam yaparım belki.
Geçmiş karşıya, zaman zaman yapmış. Bir gün hoca ile beraber yola, yolları düşmüş. Üsküdar'a geçecekler. Hoca ile gelmişler. Hoca demiş bugün gemiyi kaçırdık. Dönelim yarın saatinde gelelim. Hocam bugünün işini yarına bırakmayalım demiş. E nasıl geçeceğiz? Gemi gitti. E siz, sen böyle bir vaaz yaptın ya. E yaptım.
He.
Ben ondan sonra gemiyi kaçırdıkça çekip besmele geçiyorum karşıya demiş. Hoca o zaman ne demiş biliyor musun?
He.
Senin özün doğru, benim sözüm doğru.
Anladım. Senin özün doğru, benim sözüm doğru.
Hoca benim sözüm doğru, senin özün doğru.
Anladım hocam.
Hı.
Adam hacca gitmiş. Bir müftü götürmüş, müftü anlatıyor.
He.
Zemzem anlatıyor. Aç adam içerse doyar. Deli içerse akıllanır. Hasta içerse şifa bulur.
Evet.
Fakir içerse zenginler. Şimdi diyor bunu anlattım. Her zaman anlatırız biz. Cemaat anlasın anlamasın. Anlatan da anlamıyor zaten de dinleyen de dinlemiyor. İç suyu git gel. Şimdi diyor adamın gözünde miyop mu? Kalın bir gözlükler oluyor eskiden. Şimdi görmüyorum.
He.
Adamın gözünde o gözlükten vardı diyor. Daha sonra baktım adam diyor gözünde gözlük yok. Adama dedim ki sizin gözünde gözlük yok muydu? Vardı. İşte yardımcı olayım diyor müftü olarak, kafile başkanı olarak.
He.
Gözlüğü kayıp mı ettiniz yoksa? Kaybettiyseniz ben yardımcı olayım demek istemiş. Yok hocam demiş. E sen zemzemi anlattın ya. Anlattım. Hasta içerse, hasta yere sürerse şifa bulur dedin ya. İçtim, gözüme sürdüm, gözlüğü de aldım çöpe attım. E nasıl oldun demiş. Elhamdülillah demiş. Şimdi müftü diyor ki, müftü hala anlamamış.
Evet, evet, evet.
Ya diyor adam bir defa gitmede diyor, anlamış diyor, ben otuz defa gittim anlayamadım diyor. Dedim hoca efendi sen de anlamışsın. Anlamasan otuz defa Rabbim nasip etmezdi. Onu anlamamış benim gibi de. Onu da şey yapmayayım dedim.
Anlayan anlıyor.
Ha, otuz defa gitmiş anlayamamış. Anlayacaksın arkadaş.
Aynen öyle.
Hoca anlatmış anlatmış camide. Senin gibi benim gibi dinlemiş. Hocam ne güzel konuştun be demiş. Ne anladın demiş. Vallahi çok konuştun da sonunda Fatiha dedin ya demiş. Onu çok sevdim demiş.
Bak.
Siz de şimdi diyorsunuz ki hoca bir bitirse hocanın bütün konuştuklarını anlarız. Değil mi?
Evet.
Ya konuş arkadaş biraz şu öğleye kadar buradan öğlede camiye gidelim demez. Der misin?
Demez hocam. İşimiz gücümüz var.
Konuşmuyor.
İşimiz gücümüz var.
He?
İyi anlayamadım.
He. Şimdi bur burada imamım.
He.
Gönenli Mehmet Efendi mekanı cennet olsun. Duydunuz mu?
Evet, elini öptüm.
Onu mu yani?
Allah.
Pazar günleri öğlede gelir, çıkar kürsüye, konuşur, dua yapar, iner. Ondan sonra bizim odaya geldi, bir dinlenir gider. Bizim odaya geldi, yanında da arkadaşı var. Dedi hocam şu arı işini bir anlatsana dedi. Dur dedi ona. Hocam dedim önemli bir şeyse bir anlatıver dedim. Anlatayım Hasan Hoca dedi.
He.
bin dokuz yüz kırk beş elli arası hac yasak. İstanbul'dan kalktım.
He.
Suriye hududuna vardım. Hacca gidiyorum.
Evet.
Askere, nöbetçiye, kapıcıya, bekçiye dedim ki ben Mekke'den davetliyim. Orada toplantımız var. Dünya Alimler Birliği toplantısı var. Ben oraya gideceğim. Müsaade et de şuradan geçeyim. Olmaz demiş. Tabii haklı olarak nasıl gideceksin? Şimdi geçersin geçemezsin derken bir arı geldi diyor. Hoca Efendi anlatıyor. Arı diyor askerin gözüne kulağına konmak isterken diyor adam kendini korurken ben telin altından geçtim gittim diyor.
Ya hiç. Arının balını ye, şükrünü yapma. Ondan sonra ve Medine, Mekke, Arafat. Rabbim nasıl nasip ediyor? İki arkadaşımız buradan hacca gittiler. Sonradan gittiler. Ee, Arafat'a bir gün var. Mekke'ye gelecekler. Orada tabii şey var. E, polis var, geçemiyorlar. Oraya gelmiş telefon açıyor bana. Ben niye, biz ne yapacağız buraya geldik? Ben dedim reziller. Müşavir adamın yanında olur. Avukat adamın yanında olur. Avukatın önce şeyini alacaksın. Avukat lazım oldu mu onu arayacaksın.
Evet.
Başkasını aramayacaksın. Bu güvenilir bu. Paranın hepsini yese dersin helal olsun. Şimdi dedim ki yanınızda olmam lazım. Neyse tarif ettik filan da o arada Medine'de oturan bir Türk, topal. Demiş siz kimsiniz? Hacıyız, Türkiye, Türkiye'de. Ben Medine'de oturuyorum. Ben her sene gelip böyle gidiyorum hacca. Nasıl gidiyorsun? Şimdi buraya geldik, burada polis var.
He.
Ormana yukarı gideceksin, oradan ileri gideceksin, oradan aşağı ineceksin. Karşıda taksiler var, seni alıp Mekke'ye götürecek. Aldık diyor, beraber giderken topal ne diyor, gidemiyor diyor. Gidemiyor adam.
He.
Gidemeyince bu sefer diyor, arı dedik diyor. Arıyı da anlattığım için.
He.
Birisi başından tutuyor, birisi bacağından. O tarif ediyormuş şöyle gidin. Onlar da alıp götürüyorlar.
He.
Arı, arı da yol gösterir adama. Karınca İbrahim Aleyhisselam'a su götürüyordu Urfa'da.
Ya.
Arı da yardım eder. İnsan da yardım eder. Allah da yardım eder. Neyse Eyüp Sultan'a gelmişken şurada Ebu Suud Efendi yatıyor. Kim Ebu Suud Efendi? Kanuni Sultan Süleyman'ın Diyanet İşleri Başkanı, Şeyhül İslam'ı. Kanuni otuz küsür sene at üzerinde cihat yapmış. kırk iki sene devlet başkanlığı yapmış. Filmlerde işte gösteriyorlar orada işte karılarla kızlar oynuyor filan. Onlar hep yalan, sahtekar, alçaklık bunlar.
Tabii.
Kanuni ölüyor. Ölünce bir vasiyette bulunuyor. Sende var mı bakacağım şimdi bunlar.
He.
Bir sanduka hazırlıyor. Sandukanın içine yapacağı işlerin fetvasını, yapacağı işlerin faturasını alır doldurur. Vasiyet eder. Ben ölünce bu sandukayı benim yanıma koyun der. Ölür. Ebu Suud Efendi haber verirler. Kanunun böyle bir vasiyeti var. Gel. Ebu Suud Efendi der ki dinde böyle bir şey yok. Kanuni de akıllı adamdı. Böyle bir yanlış yapmaz. Para mara kasa filan götürmez yanına.
He.
Nedir diye bir bakalım demiş. Açmış bakmışlar.
Ya Rabbi, yaptığım bütün işlerin fetvasını aldım geliyorum. Efendi, su veriyor.
Ya.
Susmak için mi?
Yok.
Konuşsun diye mi? Heh. Şimdi Ya Rabbi, Ya Rabbi, yaptığım bütün işlerin fetvasını ve faturasını aldım geliyorum sana. O zaman Ebu Suud Efendi ne diyor biliyor musun?
Diyor, yandım.
Güle güle git Kanuni. Sen görevini yapmışsın. Allah bize yardım etsin diyor.
Ya.
Bir hocam var. Zeytinburnu'na gelmiş. Telefon etti, Eyüp'e gelemiyorum gidiyorum dedi. Dedim ki bana gelmen önemli değil. Mahşer günü bir bölgede bir sahabe varsa oranın insanlarını alıp Resulullah'a götürecek. Eyüp Sultan Hazretleri sahabelerin en büyüğü. Sahabenin büyüğü mü olur hocam? Çobanı var, hamalı var, alimi var, değil mi hocam? Mücahidi var, şehidi var. Allah Resulü Medine'ye gelince kimin evinde kaldı?
Eyüp Sultan Hazretleri.
Esas ismi Halit'tir. Eyüp babası.
Hadi. Aha.
Heh.
Eyüp Baba.
Şimdi dedim ki bana gelmen önemli değil.
Halid bin Zeyd.
Yarın dedim Eyüp Sultan Hazretleri ümmeti arkasına aldı giderken sen de yaklaşacaksın. Ey Eyüp Sultan, ben Adapazarlıyım, İstanbullu sayılırım. Ben de arkana geleyim mi? Sen gelme. Sen Zeytinburnu'na geldin, bize uğramadın. İstanbul'da yaşa yaşa, altı ayda bir Eyüp Sultan'a gel. Gel ara sıra. Ziyaret et ara sıra. Bak bugün Numan Beylerin vasıtasıyla, davetleri, organizesi vasıtasıyla hepinizin sayesinde buraya geldik. Namazda kıldınız. Tabii Eyüp Sultan'da olmak, durmak, yatmak, Eyüp Sultan'ın içine girsen de bir hayır etmez. O ruhu taşıyacaksın, ruhu. O doksan yaşında neye gelmiş buraya? Ne istemeye gelmiş? Para istemeye, mal, mülk, makam istemeye gelmemiş. Rabbimin rızasını, Resulullah'ın methü senasını alabilir miyim diye gelmiş. Onu ziyaret etmezsen, şimdi çok sevdiğim birisi gelse sana uğramasa ne yaparsın? Ebedi konuşmazsın değil mi? E, Eyüp Sultan Hazretleri niye konuşsun seninle? İstanbul'da yaşa, kazan, ye, iç, yat, öl ondan sonra ben Eyüp Sultan'ı çok seviyorum. Yok ya. Gel ziyaret et, dostunu ziyaret et, konuş, otur. Ben bu kadar
Allah razı olsun.
uzun sayılmayan, kısa da olmayan, sizi rahatsız edici bir konuşma yaptım. Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Bu birliği, beraberliği devam ettirelim.
İnşallah.
Biz geliriz.
İnşallah hocam.
Biz, bize de buyurun gelin. Tabii beyefendi diyor ki orduya gelin. Yok ya. Senin olduğun yere insan deli gidemez bir, bir ayda.
Uçak geliyor ya.
Uçak biletlerini gönder, parayı istif yap, istif yap. Yengem maaş alıyor. Bu da alıyor. Evlerden de kira gelir. Orduya gelin. Onun gitti, onun gittiği yere deli bir ayda gidemez.
Doğru mu Fuat abi?
Yok öyle değil ya.
Gö- gönder pasaport
Bak öyle diyor.
Ee, hocam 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 serbest her şey söyler hocam.
biletleri, yay, yay, yaylaya çağır.
Evet, e, bize de uğrayın. Yok ya, nasıl uğrayacağız? Davet etsene canı gönülden.
Ters tut.
Hocam ben gittim, araba
Roma Bey.
Tam doğru.
Ediyor. Canı gönülden hepinizi davet ediyor.
çıkarken hararet yaptı.
Na, nasıl oldu?
Araba hararet yaptı, çıkmadı oraya.
Hararet yaptı, hararet yapması yine iyi. Ben duyuyorum, ben de orduluyum ama bunların olduğu yere ordular gidemez.
Yok hocam, sen ordulu musun?
Afrika'nın ormanları Afrika'nın.
Hocam bir dua yaptı, bitirelim.
Ya Buyurun yapın hocam.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Allah
Evet.